Nefsaniyeyi susturmak için Avrupa'nın şahsı manevisiyle bir cihette gayet kısa bir cihette uzun gelecek muhabereye mecbur olmuştur. Şimdi hepimiz biliyoruz. İşte Avrupalılar şöyle ilerledi, böyle ilerledi. Avrupalılar sanki efendim dünyanın efendisi gibi bilmem ne. Hepsi bizim eskiden Osmanlı'nın veya Müslümanların çalışmaları, ilim adamı, Müslüman ilim adamlarının fikirlerini, ilimlerini, çalışmalarını çaldılar, hırsızladılar. Ve orta e, çağın skolastik karanlık şeydeki çirkinliklerini, adetlerini bize yönlendirdiler maalesef. Zannediyoruz ki biz onları, medeniyetleri, onlar, her şeyi bulan bizimkiler. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfet, keşfetti, bulmadı ki. Ve Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfetme gitmesi Piri Reis'in çizdiği harita üzerinde. Piri Reis'i de meleklerle birlikte çizmiş haritayı. Bütün Müslümanların elinde her şey. E biz bunları, buna rağmen şimdi nesiller maalesef ecdadını hor görüyor. Yatmışlar, uyumuşlar diyor. La yatıp uyusaydı bu yurt elde kalır mıydı? Bu vatan elde kalır mıydı? Nasıl mücadele vermişler? E görüyoruz, tarihi diziler bakıyoruz, bazen görüyoruz. Ne mücadeleler vermişler ya? Nasıl tüm uğraşmışlar? E şimdi işte bütün Üstad da diyor ki bu işte Avrupa'yı övmek, Avrupalıların üstünlüğü gibi şeyler Yeni Said'in lisanında, beyninde biraz yer bulduğundan onları diyor temizlemek için şu uzun muhabereyi, konuşmayı yapmak mecburiyetinde kaldı. Hepimizin başında hep zaman zaman hepimiz de insan, ha geldi Trump Arabistan'dan dört, Orta Doğu'dan dört katrilyon parayı aldı gitti. Karı eşliğinde adamlar sanki tövbe estağfurullah peygamberleri gelmişti. Tapar gibi adamı gönderdiler. Anladın mı? Niye? Bir şey var. Özenti var veya korku var. Veyahut da onların üstünlüğünü kabul etmiş, sindirilmiş bir Müslümanlık alemi var yani. İşte ne insanlar ne yapıyorlar? Onlardan çekiniyorlar. Avrupa'da bir şey duyuyor, hayranlık duyuyor ister istemez. İşte bu hayranlığın giderilmesinin e, gerektiğini düşünen Üstad bu uzun muhabereyi, konuşmayı yapmak mecburiyetinde olduğunu söylüyor. Yanlış anlaşılmasın. Avrupa ikidir. Birisi İsevilik dini hakikisinden aldığı feyizle hayat içtimai beşeriyeye nafi sanatları, faydalı sanatları ve adalet ve hakkaniyete hizmet eden fünunları, fenleri takip eden bu birinci Avrupa'ya hitap etmiyorum. Gerçekten de hani öyle veya böyle Müslümanlardan alsalar da çalsalar da veya kendi ilimleriyle bulsalar da insanlığa faydalı buluşlar yapan bu Avrupa'ya bir şey demiyorum diyor Üstad. Birinci Avrupa'ya. Buna bir şey demiyorum. İkinci Avrupa'ya hitap ediyorum. Belki felsefe-i tabiyenin zulmetiyle Tabi felsefenin, her şeyi inkarcılığa bağlayan felsefenin, felsefenin e, zulmetiyle, karanlığıyla medeniyetin seyyiatını, medeniyetin seyyiatını, kötülüklerini mehasin iyilikler zannederek beşeri sefahate ve dalalete, hem nefsi yaşantıya, çirkinliğe, efendim kötülüğe düşüren ve dalalete, inkara sevk eden bozulmuş ikinci Avrupa'ya hitap ediyorum. Şöyle ki, o zaman seyahat-i ruhiyede, ruhi bir seyahatte mehasini medeniyet, medeniyetin güzellikleri ve fünun-u nafiyadan, faydalı fenlerden başka, yararlı fenlerden başka olan malayani, boş ve muzur felsefeyi ve muzur ve sefih medeniyeti elinde tutan Avrupa'nın şahs-ı manevisine karşı demiştim. Bil ey ikinci Avrupa, sen işte Avrupa'yı ayırmak lazım. Bugün maalesef Türkiye'mizdeki idarecilerin, idarelerin veya İslam alemindeki İslami anlayışın yanlışlığı buradan. Üstad gibi düşünce, üstadın düşüncelerine ehemmiyet vermiyorlar, anlamıyorlar. Yani birden Avrupa'yı atamaz. Bizim işimiz her taraf, her şey Avrupa'da görülecek. Avrupa ile işimiz çok. Ahir zamandaki olan bütün olay Avrupa'da olacak. Avrupalılar bir sürü kötü değil ki. Yine ilahi dinden bozulmuş da olsa ilahi dinin ehli kitap insanlar. E şimdi sen bunları kalk efendim hepsini birden bir teraziye koyup da Avrupa'ya topyekün e, öyle gözükmek, aslında gözükmüyorlar. Onlarla beraber iş yapıyorlar da o şekilde davranıyor gibi gözükmek yanlış fikir. Neden? Avrupa iki türlü. Bize yakın olan Avrupa var. İşte ona bir şey demiyorum. Bu bak bil ey ikinci Avrupa, sen sağ elinle sakim ölü ve dalaletli inkarcı bir felsefeyi ve sol elinle sefih ve muzur bir medeniyeti tutup dava edersin ki beşerin saadeti bu ikisiyledir. Yahu bu inkarcılıkla, bu nefsi yaşantıyla, bu kötülükle, çirkinlikle, günahla, haramla, zulümle ne medeniyet olur ki? Bundan ne medeniyet çıkar ki ortaya? Hiçbir şey. Böyle bir medeniyet olmaz. Evet. Sen bunlarla insanı insanlığı kandırıyorsun. Evet. Senin bu iki elin kurus kırılsın ve şu şu iki pis hediyen senin başını yesin ve yiyecek. Yiyor. Avrupa her geçen gün iflasa doğru gidiyor. Başını yiyecek. Başını yiyecek elbette. Evet. Ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh!
Çünkü ikinci Avrupa'nın işi küfür ve küfranı, dalalet ve sapıklığı, sefih medeniyeti, efendim medeniyeti, çamur olan medeniyeti insanlara yutturmaya çalışmak, insanları kandırmaya, bu pis inkarcı medeniyetine insanları çekmeye çalışması, işte ben dolayı ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh, yayan bedbaht ruh, acaba hem ruhunda, hem vicdanında, hem aklında, hem kalbinde dehşetli musibetlerle musibetzede olmuş. Bak, bakın, acaba hem ruhunda, insanın ruhunda, ak, vicdanında, aklında, kalbinde dehşetli musibetlerle musibetzede olmuş. Yanıyor. Akıl şaşkın, vicdan sızlıyor, kalp üzülüyor, yanıyor. E sen bu sıkıntı içinde, ezinti içinde, efendim bu e, baskı altındaki, efendim üzüntü içindeki insana hangi medeniyeti vereceksin? Hangi ilacı vereceksin? Evet, bu musibet, musibetlerde musibetzede olmuş ve azaba düşmüş bir adamın cismiyle zahiri bir surette aldatıcı bir zinet ve servet içinde bulunmasıyla saadeti mümkün olabilir mi? Ona mesut denilebilir mi? Hani diyor ya başka bir yer Mesnevi Nuriye'de, asılmak için idam sehpasına giden bir adamın ayağına halı döşeseniz. Bayram kardeş, adam idama gidiyor. Isparta'nın el dokumalıları, halı, makine güzel halılarını getirdi, güzel böyle ayağının altına yağ işte, şunu rahat yürü falan de, o şey yağlı ilmeğin acısını ayağının altına döşenen efendim halıların yumuşaklığı güzel giderebilir mi? İzale eder mi? Adam onu anlamıyor, haberi yok, o ipi düşünüyor. İşte insanın dünya hayatındaki şey bu. Dünyanın lezzetleri, zevkleri bu kadar. Asılmak için idam sehpasına giden adamın ayağının altına ah, yumuşak halı döşemek gibi. Evet. Evet. Aldatıcı bir zinet ve servet içinde bulunması da saadeti mümkün olabilir mi? Adam hastalıktan inliyor. Kalbi, aklı, fikrini sızlıyor, eziliyor vicdanı. Sen efendim bunu isterse sarayda olsun, isterse dağda olsun, isterse yatta olsun. Sen bu adama mesut diyebilir misin? Huzurlu diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü işkence çekiyor bu adam, yanıyor. Aya görmüyor musun ki bir adamın cüzi bir emirden meyus olması, küçük bir işten üzülmesi ve vehmi bir emelden efendim böyle bir bir sandan, san, sanmaktan, zandan bir emelden ümidi kesilmesi ve ehemmiyetsiz bir işten İnka, inkisar hayale uğraması, hayal kırıklığına uğraması sebebiyle tatlı hayaller ona acılaşıyor. Şirin vaziyetler onu tazip ediyor. Onu işkence ediyor, eziyor. Dünya ona dar geliyor, zindan oluyor. Halbuki senin şeametinle, uğursuzluğunla, kalbinin en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen ve dalalet cihetiyle, inkar cihetiyle bütün emelleri inkıta, kesintiye uğrayan ve bütün elemleri onda neşet eden bir biçare insana hangi saadet temin ediyorsun? Acaba zail, yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? İşte sen bir çare beşeri, çaresiz insanoğlunu böyle baştan çıkardın. Yalancı bir cennet içinde cehennemi bir azap çektiriyorsun. Cehennem azabı çektiriyorsun insanlara. Senin medeniyetin bu.